Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Bu videomuzda bu oyanın yapım aşamasını anlatacağız. Aslında boncuk oyası yapmıştım ben sıralı, tek sıradan oluşarak. Onun da aynısı, sadece üstleri renkli. Şimdi yazmamızın tığ battısını yaptıktan sonra ipimizi tığ battısına sabitleyerek başlıyoruz. İpimi tığ battısına sabitledim. Bir adet zincir çektim sabitleyince. Sabitliyoruz tığ battısına, bir adet zincir çekelim. Örümcek çekiyorum. Görüntümüzde sorun var mı? Örümcek çektim. Başına iki kez aldım tığımın. 1, 2 kutucuk atladım. Üçüncüye girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıp çıkış yaptım. Bir adet zincir çekiyorum ve ilmeğimi uzatıyorum. Çıkış yaptığım bu araya giriyorum. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim, uzattım. 2. Girdim, ipin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim, uzattım. Parmağımla tutuyorum. 3. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim, uzattım. Parmağımla tutuyorum. 4. 5. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. Parmağımla tuttum. 6. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. Parmağımla tuttum. 7. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. Parmağımla tuttum. 8. 10 adet ilmek topluyorum. 9. Aynı şekilde 10. Şurayı tutuyorum. İpin ucunu alıyorum. Bakın şu ilmeği, ipimizi tutuyoruz. İpin ucunu aldım. Hepsinin içinden geçtim. Tuttuğum bu ara noktaya girdim. İpimi çekiyorum şimdi. Şöyle ipin ucunu aldım ve kapattım. Bir adet zincir çektim. Kapatınca. Tekrar örümcek çekiyorum. Aşağıdan 1, 2 kutucuk atlayıp üçüncüye kapatıyorum. Bu şekildeyiz. Şu anki aşamamız bu şekilde. Yine bir adet zincir çektim. Örümcek çekiyorum. Başına iki kez aldım. 1, 2 kutucuk atladım. Üçüncüye girdim. Önce bir kez aldım, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Bir adet zincir çekip ilmeğimi uzatıyorum. Yuvaya girdim, ipin ucunu aldım, dibinde zincir çektim, uzattım. 2. Yuvaya girdim, ipin ucunu aldım, dibinde zincir çekip uzattım. 3. Aynı şekil 4. Yuvaya gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, uzat. 5. Aynı şekilde 6.
7, 8, 9 ve 10. 10 adet ilmeğimi topladım. Bu noktayı tutuyorum. İpin ucunu aldım, içinden geçtim. Tuttuğum aradan girdim ve şöyle o boy olana kadar parmağımızla ipimizi çekiyoruz. İpin ucunu aldım, buradan girdim. İki ilmeğimi birden kapadım. Bir adet zincir çektim. Tekrar örümcek çekiyorum. Aşağıdan 1, 2 kutucuk atlayıp üçüncüye kapatıyorum örümceğimi. Bir adet zincir çekip tekrar örümcek çekip bu işlemi yaparak devam edip gidiyoruz arkadaşlar. Üst kısmına geçelim şimdi. İpimi tığıma sabitledim. Oyanın ters kısmından. Şurası ters kısmımız. Şu uç noktadan bakın, buradan örümceğin ve ilmeklerin birleştiği uç noktada bir tane küçük yuvamız gibi bir yer var. Bakın arkadaşlar, burası. Buraya girdim ve ipimi sabitledim. Küçük boy bir örümcek çekiyorum. Üzerine aynı boy ikinci örümceğimi çekiyorum. Biraz büyük oldu, küçültelim. Üzerine üçüncü örümceğimi çekiyorum, aynı boy. 3 tane aynı boy örümcek çektim. Aynı noktaya girdim ve kapadım. 2 adet zincir çekip düz yüzümü döndüm. Şimdi ilk örümceğimin iki kanadını alıyorum. 2 adet zincirimi kapadım. Bu bir. 2 adet zincir çektim, girdim, kapadım. 2. 2 adet zincir çektim, girdim iki kanada kapadım. 3. 2 adet zincir çektim, iki kanadına girip kapadım. 4. 2 adet zincir çektim, girdim kanadına kapadım. 5. 2 adet zincir gir kapa 6. 2 adet zincir gir kapa 7. İlk örümceğimizin kanadına 7 kez 2 zincir çekip kapattım. Tekrar 2 zincir çektim. Yandaki örümceğimin hemen yanındaki örümceğin iki kanadına giriyorum. 1 2 zincir çek kapat. 2 2 zincir çek kapat. 3 2 zincir çek kapat. 4 2 zincir çek kapat. 5 2 zincir çek kapat. 6 2 zincir çek, 2 kanadına kapat. 7. 2 zincir çektim tekrardan. Son örümceğimiz bakın burada. 2 kanadına giriyorum. Bu birinci.
2 zincir çektim, girdim, kapadım. Bu ikinci. 2 zincir çektim, girdim, kapadım. Üçüncü. 2 zincir gir kapat 4. 2 zincir gir kapat 5. 2 zincir gir kapat 6. 2 zincir gir kapat 7. Gördüğünüz gibi iki kanatlarına bu işlemi yaptık. Tek kanatlarda bu formu verdi. Şimdi yeşil kısma ilk ipimizi tutturduğumuz bu kısma bir sık iğnesi yapıyorum. Yeşil kısmımıza bir sık iğnesi yaptım. Bir de zincir çekip ipimizi kırdık. İşte arkadaşlar, bunu da temizleyip dönelim. Bu şekilde buraya da başka rengini yapabilirsiniz. Yazmanızın içinde bulunan renkleri kullanarak yapabileceğiniz çok şık, zarif bir oya. İnşallah anlatabildim. İnşallah anlatımı güzel olan bir video oldu. Hepinize teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.